BY EMOCAN videoyu sunar. Büyük ihtimallerle kuzenimle yeni bir video bekliyorsunuzdur. Umarım öyledir. O zaman bugünkü aracımız Sprinter. Sprinter'a en iyi çizimi yapan kazanacak. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte Sprinter araç modifiye yarışması yapacağız. <laughs> Selam. Olmadı. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sprinter modifiye yarışması yapacağız kuzenimle. En iyi yapan kazanacak.
Aynen kral.
O zaman bir selam ver bakayım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam deyin size. Klasik bir giriş oldu. O zaman
Geçmeyelim.
ne geçmemesi olur. <laughs> Şimdi benim yapacağım araç arkadaşlar FedEx'in şu Sprinter'lar olacak. Sen ne yapıyorsun? Polis arabası yapıyormuş o da Sprinter'a. O zaman hiç vakit kaybetmeden size hızlandırılmış olarak bir göstereyim.
I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful.
Ula bende B12 mi var? Yine unuttum. Evet, süremiz arkadaşlar 30 dakika. Siz bunu hızlandırılmış izleyeceğinizden dolayı 10 dakika 15 dakika bir süre olacak. O zaman vakit kaybetmeden geçelim demeden önce sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kanalımızın abone sayısı düşük. Bunu 400 yapalım. Tatil bitmeden 400 olursak çok sevinirim. O zaman videomuza hemen hızlıca devam edelim.
Arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapayım. Bu videodaki yaptığım firma şey değil. Reklam değil. Aklıma ilk bu geldi yani. Çoğu yerinde gördüğüm, oyunda gördüğüm şeyler bunlar. O yüzden ben de bunu yapayım. Öyle aklıma geldi. Yani reklam değil haberiniz olsun. Oğlum reklam değil diyorum, sen ne anlatıyorsun ya? <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuza devam.
تو بوره یار، به حمام می‌روی راه تو دوره، به حمام می‌روی زودی بیایی یار، که آتیش بر دلم مثل تنوره. مجنون نبودم مجنونم کردی، از شهر خدا بیرونم کردی. مجنون نبودم مجنونم کردی، از شهر خدا بیرونم کردی.
I think I made her psycho.
Kandil yazmayı kaldır yüzünden. Alırım dedin de döndün sözünden. Lisanlara geldim senin yüzünden yekte. Yekte anam yekte, pastırmalar denkte. Ne olursa olsun delikanlılıkta. Yekte yavrum yekte, pastırmalar denkte. Ne olursa olsun delikanlılıkta. Karadır kaşların, gözlerin üzüm. Bilirim sevdiğim yanıyor özün. Beni seviyorsun ellerde gözün yekte. Yekte anam yekte, pastırmalar denkte. Ne olursa olsun delikanlılıkta. Yekte yavrum yekte, pastırmalar denkte. Ne olursa olsun delikanlılıkta.
Kandil yazmayı kaldır yüzünden. Alırım dedin de döndün sözünden. Lisanlara geldim senin yüzünden yekte. Yekte anam yekte, pastırmalar denkte. Ne olursa olsun delikanlılıkta. Yekte yavrum yekte, pastırmalar denkte. Ne olursa olsun delikanlılıkta. Karadır kaşların, gözlerin üzüm. Bilirim sevdiğim yanıyor özün. Beni seviyorsun ellerde gör.
A few moments later.
Arkadaşlar drone'dan yapayım dedim. Drone'dan yapamadım. Evet, şimdi şöyle bakalım. Bir logomuz var. Gördüğünüz gibi logo. FedEx yazısı, plaka. Sonra burada FedEx'in arkadan giriş yapan bir tane arabamız var. Buradan yan tarafını yaptım. Sonra arkaya bir logo cam yaptım. Ve FedEx yazısını ekleyip buraya bir tane camla mavileştirdim. Mavileştirmemin sebebi sanki cama şey yansıyor gibi. Işık yansımış da gökyüzünün mavisi. İşte öyle bir tasarım yapmak istedim. Ulan çıksana kardeşler oğlum. Gülüyor bir de. Oğlum git. Arkadaşlar ben bunu koyayım geleyim. Ha, tamam gitti. İşte böyle bir tasarımı var. Jantlar da orada jantlar öyleydi. O zaman bu arada bunun gerçek haldeki fotoğrafını sol üst köşeye koyacağım. Şimdi sırada kuzenimin aracı var. Evet arkadaşlar, şimdi polis arabası yapmış güya. Plaka takmış. Mercedes logosu yamuk. Niye yamuk?
Ben öyle biliyorum.
Ulan oğlum, tekerlekler. Polis arabası tekerleği. Neydi bu ya? Unuttum, yorumlara yazın bunun ismini. Ne oluyordu? Buraya polis yazmışsın.
Yamuk.
Ne yamuğu oğlum? Adı var adı.
Kamper. Kamperler.
He? Ne kamper lan? Kamper mi?
Kamper. <laughs>
Neyse işte kamber. Neyse siz onun düzgününü yazın. Onu yapmış oğlum, polis arabası öyle mi gider lan?
Evet.
Neyse buraya polis yazmış. Güzel değil. Polis yazmış.
Yeniden polis yazmış ve çizgi atmış. Ama camlar ben dedikten sonra yaptı tabi. Üst cam falan.
Aynen.
Aynen aynen. Oğlum full üstü açık şey mi yapılır yani polis? <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi ben de bir arabamı yanıma getireyim, kıyaslayın. Evet arkadaşlar, şimdi tasarımlarımız bitti. O zaman zaten şeylerini de gördünüz teker teker. Şimdi genel olarak ortadan bir bakalım. Böyle arkaya logo koymamış arkadaşımız.
Ne?
Şöyle bakalım, tavan böyle. Böyle arkadaşlar, klasik bir şey. Yani böyleydi. Eğlenceli bir videoydu. Umarım sizin için de eğlenceli olmuştur. Video sonrası videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve geliştirmemizi istediğiniz yönlerimizi de yorumlara yazarsanız sevinirim. O zaman hadi bay bay. Bu video reklam içermez. O yüzden bunu söylemeyi unutmuşum, söyleyeyim. BY EMOCAN videoyu sundu.